Bir bak bakayım Arda Kral nasıl bakıyorsun? Bir bak bakalım. Oh sik. Oha!
Beni kör et.
Niye abi?
Allah'ım beni kör et, kör.
Neden kör olmak istiyorsun?
Allah'ım beni kör et, kör.
Bağırma be önce. Çok bağırıyorsun.
Beni kör et. Allah'ım beni kör et.
Abi kör.
Beni kör et.
Abi
Eyvallah Ali, ben de seni çok seviyorum. Hoş geldin güzelim.
etmesin niye?
Ay kör oldum.
Hayır olmadın, gözlerin kapalı.
Kör oldum. Kör oldum, kör.
Abi bağırma.
Kör oldum, göremiyorum.
Olmadın, gözün kapattın. Gözünü kapattın.
Mustafa, Arif. Şemuz göremiyorum, kör oldum.
Onlara ihtiyacı yok, gözün kapalı şu an.
Kör oldum Mustafa.
Çağırma adamları boşu boşuna.
<laughs>
Şemuz, Arif, kör oldum, kör.
Abim niye bu kadar gaz amına koyayım ya?
Lan olmadın, kör olmadın.
Veli.
Arkadaşlar ben platform değiştirmiyorum, ben buradayım.
Oldum, göremiyorum Veli.
Gözün kapalı. Veli çağırma, Veli o hareketler. Abi bak kör olmadın, kör olmadın.
Göremiyorum, kör oldum. Mustafa, Arif, Şemuz, kör oldum, kör.
Çağırma Mustafa, ihtiyacı yok. Kaç kişi yaşıyorsunuz siz evde?
Kör oldum, kör, göremiyorum.
Abi olmadın, gözlerin kapalı. Gözünü bak, beni bir dinle, gözünü aç bir.
Göremiyorum, kör oldum. Kör oldum.
Gözünü aç.
Mustafa, Arif, Şemuz, kör oldum, göremiyorum.
Gözünü açarsan göreceksin. Çağırma Şehmuz'u.
Allah'ım gözlerimi aç.
Allah'lık değil bu, sen açacaksın gözlerini.
Allah'ım gözlerimi aç.
Gözlerini açarsan görürsün. Aç. Ver. Ver. Yoksa hasik. Oldum abi.
Yanlış adama kafa tutuyorsun, dikkat et.
Ananı abi yemin ediyorum ki ben çalmadım protein tozunu. Bak yemin ediyorum ben bir şey yapmadım abi. Ne olur öyle durum abi. Vallahi bir şey yap. Gel bakayım. Of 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 of.
Sallar onu severim. Çöp poşeti ne alaka ya?
Of. Gül bakayım bir kas. Aa siktir abi. Nereye? Ha. Hop. Hop. Düştüm abi. Hop.
Böyle bir atlayış da yok amına koyayım. Sıfır estetik.
Hop. Hadi bakalım.
Yarına boşta olan varsa Kocaeli'de cenaze ağlama işi aldım.
Niye böyle konuşuyorsun kardeş ya sen? Mesela bak şöyle.
3 kişi istiyorlar.
3 kişi istiyor.
Üst baş yırtmalı olacağından eski elbiselerinizi giyip de gelin.
Üst baş yer abi bak bak ha ha. Merhumun ha.
Merhumun oğlu cenaze sonrası yeni elbise alacak.
Tamam.
Yalnız bayılma numarası yapabilen varsa benden uzakta bayılsın.
Kaçırdım amına koyayım bunu. Bunu geç. Benden uzakta görünce gülüyorum abi.
Görünce gülüyorum.
Annen yanımda. <laughs> Annen yanımda. Ha? Abi şaka yapmıştım abi. Ya ananı sikeyim abi, vallahi şaka, ananı sikeyim. Abi dondurma dökülüyor.
Seyfullah bu ne?
Dondurma aldım kendime ya.
Abi eriyor dondurma abi.
Seviyorsun. Nasıl yiyeceksin onu?
Yalamayı çok seviyorum.
Ye başla artık abi. Abi bak parmak arandan geçiyor şu an dondurma.
Yalayarak mı yiyeceksin?
Görüyor. Abi bak ye şunu ye.
Ananı sikeyim harbi parmak arasından dondurma geçiyor.
Ye ye
Aaaa!
ye. Abi her yerine bulaştırdın ya.
Nasıl yalıyorsun öyle Seyfullah? Böyle mi yalıyorsun?
Her yerine bulaştırdın ya. Her yerine değdi dondurma.
Neyi yalamayı çok seversin?
Eridi hep.
Dondurmayı başka?
Nisan ve ötesi 4. ayın kutlu olsun. Kök kök demiş. Sağ ol Nisan ve ötesi.
Çikolatayı da mı
Kök kök.
Ya. Bak bak büyük parça ya.
Çikolatayı yalayarak mı yiyorsun? Isırıyorum. Isırıyorsun. Dondurmayı ama her tarafına batırdın.
Ne önemli değil. Her yerin gitti. Abi her yerin
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? Oğlum TikTok çekiyorsunuz.
Ananı sikeyim.
TikTok lan oğlum altı üstü TikTok çekiyorsunuz lan. Kardeşim intikamını mı alıyorsun bastonunu la?
Ben feministleri de anlamıyorum. Kadın erkek eşittir diyor. Ben hiçbir kadının hiçbir erkeğin eşit olduğunu görmedim güzel kardeşim. Bence kadın daha üstün. Düşünsene. Sağ ayağının altında cennet. Hangi erkeğin sağ ayağının altında cennet?
Abimiz oradan bir 250-300 gramlık sars.
Hiçbirisi.
<laughs>
Bir arkadaşımız videonun altına abi bağırmasan.
Allah Allah.
Ay kulak ne? Kulak iflas bende demiş.
Öyle mi demiş?
Arkadaşlar gerçekten bağırıyor mu?
Yo.
Ya siz nasıl konuşuyorsunuz bilmiyorum ama normal ses tonu bu, bağırmıyor.
Normal. Herhalde kanka.
Ulan ne oluyor?
Lan komik mi lan? Komik mi?
Usta, usta. Usta ne oldu bu kola? Anlat bana. Usta kim yaptı bunu sana?
Ustanın kolu gitmiş daha yeni mi görüyorsun? Adam iyileşmiş bile.
Bu kol önemli değil. Önemli olan sensin Bilal, sen!
Niye vurdu?
Niye vurdu lan çocuğa?
Artık zamanı geldi Bilal.
Neyin zamanı usta? Neyden bahsediyorsun sen?
Ne oluyor?
O öyle bir zaman ki usta olmanın zamanı geldi.
Hı?
Ve ilk görevin de bana bunu yapanlardan hesap sormak.
Güzel.
Bu görevi bir tek sana verebilirim.
Allah Allah. Niye?
Usta ben anlayacağımı anladım. Sen kendine iyi bak yeter.
Tamam o zaman iyi. Anladıysan iyi. Yardır bro.
Cellatınız olmaya geldim lan.
Kanka cellatçılara çok laf yapma da şimdi sıkıntı olmasın ha.
Lan ne diyor oğlum bu ya? Baki ben kendimi yoramam, hallet kardeşim şunu.
Kardeşim bakayım.
Zeng.
Anam ooo.
Bir şey söyleyeceğim. Prodüksiyon ha.
Oo. Silah kanka silah başta neyse.
Silah çekti.
Tamam. Güzel.
İntikamını aldım usta.
Usta diğer kolun yarısı nerede usta? Usta diğer kolun yarısı nerede usta? <laughs> Usta ne oluyor usta? Ya seni aldattım. <laughs> Seni seviyorum aşkım. Gerizekalı. <laughs> Duymadım. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim duymuş. Ananı sikeyim duymuş. Abi yapma.
Kanka inanılmaz bir çar amına koyayım. Şapkası var, maskesi var. Şapka ve maske amına koyayım. Full TikTok reaction. Aynı ben.
Abi gözünü seveyim uğraştım. Lütfen. Has siktir. Kral yetişemedim affet. Olmaz.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz, ben tekim. Ben benim, siz hepiniz, ben.
Alışa bak elemanı, bak bak.
Adın ne? İyiymiş.
Aynen.
Dalga geçmeyecek misin?
Niye geçsin?
Abim 3 harflerle dalga geçmeyi demişti.
Ha! Eşin ve çocukların mı? Annem babam. Kanka artık eşin çocuğun olmuş ya. Sen zaten kararını vermişsin yani. Çok belli. Seçeceğin şey çok belli kanka. Lan kafana niye sıktın?
Eyvallah Mert, hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun kardeşim. Zed hoş geldin kardeşim.
Kafana niye sıktın çok?
This is what you need to do to make your organic tomato soup flavorful.
Heh. Tamam.
Add some salt, and after that add a decent amount of pepper, mix it well together, and now you can eat it safely.
Koy kanka tuz. Ay ananız. Kanka kaşık düştü içine. Kanka içinde kaşık kaldı. Lan içinde Aşk mı para mı? Ya benim için para. Hani benim için para.
Aşk mı para mı lan chat? Aşk mı para mı amına? Ha? Nerede lan kardeşlerimiz? Cevap verin lan, aşk mı para mı? Bu arada Memre Yıldız'ın 35 saniye sonra geliyorum. Hayır.
Arkadaşlar Instagram takip etmeyi unutmayın. Oylama var, onu da unutmayın. Discord'da makara var. Discord'a gelmeyi hiç unutmayın amına koyayım ya.
Kaç saniye oldu? Kaç saniye oldu?
Saymadım. Reklam yapma diyorsun ya Sima bizim reklamımızı yapıyorum zaten.
Ne yaptı ki? 45 mi? Tamam.
Discord'a gelin diyorum.
Sıkıntı yok.
Instagram'ı takip etmeyi unutmayın diyorum.
Ha, arkadaşlar reklam yapmayın dediği benim reklamım ya. Yabancının birinin reklamını yapmıyor yani. Para. Vay bizim çete bak, aşkı salmışlar oğlum. Para her zaman kazanılır lan. Kanka aşkla bir am parayla 10 am amına koyayım yazmış. Özgür kardeşim. Sen kafayı kırmışsın.
Tabii insandan insana da değişir yani şimdi. Kimisi aşk ister, kimisi ha benim için para. Hani bilemem yani.
Huzur.
Madem kendi seçeneğini oluşturabiliyorsun, niye bir saattir biz görüyoruz?
Make your own smoothie at home.
Aynen.
Take an ice cream, remove the stick, add 20 grams of fruits with the milk, blend it well together, and now you can prepare yourself for a healthy gelato.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk
<laughs>
Abi evde canavar var. Salonun ortasında canavar var abi. Gözünü seveyim bir şey yap. Bak çocuk nasıl korkuyor.
Aha.
Dua mı ediyorsun abi? Dua... Aha. Aha. Allah aldı canını. Hadi bakalım. Hop. Alemin. Bu kadar basit abicim. Bu kadar basit. Abi kaç, bisiklet geliyor. Abi kaç, bisiklet geliyor. Çekil. Çekil. Kaç abi kaç. Niye üstüne sürüyorsun lan? Niye üstüne sürüyorsun? Ha? Ha dans mı ediyorsun? Severek evlilik mi? Görücü usulü aile baskısı mı? Abi severek evlilik tabii ki de ya. Ne? Biz mi söyleyelim ha? Söyle. Ha sor ha. İkisi.
Ananı sikeyim.
Bak oğlum yanlış anlıyorsun. Bak alakası yok. Yanlış kaybolayım. Nereye kaybolayım? Ha amına. Evet.
Dalgacı çıktın kuzen.
Ölümüne kavga
Elemanın dalgaya bakmışsın 2 saattir. Eee?
edeceğim canlıları seçiyorum. Başlayalım. Öncelikle sikik bir somon balığı. <clears throat> Büyük ihtimal sudan çıkıp bana böyle tokat atmaya falan çalışacak ama yakalarsam onu var ya pat amına koymuş olurum. İkinci rakibim <sighs> amına koyduğumun boynuzlu kurbağası. Büyük ihtimal bana böyle dil falan atmaya çalışacak ama var ya pat amına bir koyarım onu. Üçüncü olarak amına koyduğum babunu. Bunların hiçbir olayı yok. Sıfır. Tamamen şov. Beni büyük ihtimal ısırmaya falan çalışacak dişleriyle. Tam ısırmaya çalıştığında kaçıp boynunu tutarsam geldiği yere gönderirim amına koyayım. Son olarak Arda Kral. Benden güçlü olabilir, kuvvetli olabilir, büyük olabilir. Fakat onun da bir zaafı var. Karşısına geçtiğim anda acılara yürüyor dansını yaptığım anda o da büyük ihtimal şöyle dans etmeye başlayacak. Dans etmeye başladığında bir vuracağım var ya var yok olur. Siyahi mi beyaz mı? Abi bak işte aha bunda tercih yapamazsın. Bunda tercih yapamazsın abicim. Hayır onları sıkma. Abi tavana niye sıktın peki? Abi sen niye illa bir yerleri sıkıyorsun? Sıkma artık bir yerleri abi yeter. Nasıl erkek
AS Script hoş geldin güzelim.